Bu arada. Oyun devam edecek. Penaltı atışı kullanılıyor. Metin geldi. Metin vurdu. Üstüne takıldı Metin. İkili pozisyon. Şut dışarıya gidiyor. Şimdi işaret geldi. Tekrardan köşe vuruşu kullanıldı. Yerden vuruş. Gol! Raşit. Devam etti oyun. Sol kanattan geldi. Şimdi boşta kaldı. Şut! Savunma sahada ikili pozisyon. Gol! Duymer. Doğan. Doğan sert vurdu. Dışarıya gitti top. Kayarak müdahale. Oyun devam ediyor bu arada. Mesafe var. Raşit pasını verdi. Şimdi Nedim. Nedim Nazı çıkıyor. DEFAŞ takımı Nedim. Sol kanada pas. Metin vurdu, gol! Emirhan. Emirhan kaleye vurdu. Direkten döndü. Köşe vuruşu kullanıldı. Son anda Cihan. İkili pozisyon yine Cihan. Cihan. Orta içeriye doğru yerde kaldı bu arada bir penaltı. Metin. Bu kez bakalım nasıl bir penaltı atacak bu kez de Cihan. Şut, Cihan kurtardı. Metin atak devam ediyor. Metin yaptı orta içeri. Emirhan kontrol, vuruş, direkten döndü ve gol kararı, gol. Emirhan iyi top orada ona doğru. Emirhan vurdu, yine müthiş kurtarış. Tek top Volkan Düver'e. Volkan Düver vurdu. Son anda Mehmet Ali ikinci hamlesi. Ahmet'in Ahmet vurdu. Mehmet Ali ikinci hamlesinde yine Mehmet Ali. Devam ediyor Metin verdi pasını Raşit'e. Raşit şut şansı. Raşit vurdu. Son on dakikadayız sevgili izleyenler, karşılaşmada dört birlik üstünlüğü var DEFAŞ takımının. Omar vuruş, gol! Çetin pası Emirhan. Emirhan sürüyor topu. Emirhan kaleye baktı. Emirhan vurdu tam köşeye, gol! Top ağlarda beş iki. Kaleye vuruş, dışarıya gitti mi, gol mü? Devam ediyor Emirhan. Sağda Hüseyin var. Şimdi ona doğru Hüseyin çevirdi ortaya. Son dokunuş. İşaret geldi. Ahmet vurdu. Asfaltı dışarıya gitti top.